25 Nisan 2024 Perşembe, Bedir Acar, Akşam Gazetesi. Devrim Erbil'le 60 yıl. Coğrafyamızdaki siyasi gelişmeler, Ortadoğu'da yaşanan gerginlikler ve savaşlar yüzünden ülkemizin siyaset ve ekonomi ağırlıklı bir gündemi var. Nasıl olmasın ki uluslararası düzeyde bütün denklemlerin gelip düğümlendiği bir coğrafyada yaşıyoruz. Bu nedenledir ki kültür sanat dünyasında yaşanan pek çok güzel gelişme haber bültenlerinde, TV programlarında kendine yer bulamıyor. Ülkemizin önde gelen ressamlarından Devrim Erbil'in sanat hayatının 60. yılı özel bir sergiyle kutlanıyor. Sanatçının daha önce sergilenmeyen eserlerinin de yer aldığı sergi Inspiration adını taşıyor. Her gün on binlerce insanın akıp geçtiği bir caddede, Taksim'deki İstiklal Caddesi'nde bulunan İstanbul Sinema Müzesi'nde açılan sergiye başka sanatçılar da eserleriyle destek veriyor. Bugün 86 yaşını süren Erbil şanslı sanatçılarımızdan. Onun büyük boyutlardaki İstanbul temalı eserlerinden bazılarını şehrin farklı duvarlarında, reklam panolarında görüyorum. Hatta nadirattan da olsa televizyon dizilerinde kendine yer bulan, duvarda asılı bir resmin ona ait olduğunu tarzından anlıyoruz. Demek ki Erbil üslubunu, tarzını benimsetmiş, sıradan bir sanatseverde bile göz aşinalığı oluşturmayı başarmış, sanatın toplumsallaşmasına katkıda bulunmuş bir usta. Kendisini bir maraton koşucusu gibi gören sanatçı bu güzelliklerle dolu koşuya doymamış olacak ki, "Benim için geçen yıllar sanata ve sanatın içinde olmaya doyamadığım bir serüvendi" diyor. Gençlere taş çıkartan bir dinamizmin içinde Erbil. Yurt içinde ve dışında sergiler açıyor, organizasyonlar yapıyor, eğitimler veriyor, toplantılar düzenliyor. Aynı zamanda akademinin içinde sanatçı yetiştiriyor. Sanatın yaygınlaşmasını çok önemsiyor ve değerli buluyor. Halka dokunmayan sanatta daima bir şeylerin eksik kalacağını düşünüyor. Ülke gündemi nedenli yoğun olursa olsun sanatın konuşulması önemli. Erbil'e göre iyi ya da kötü fark etmeden sanat üzerine konuşmaya başlanıldığı zaman sanat görevini icra etmiş olacaktır. Unutmadan Devrim Erbil sergisi 30 Haziran'a kadar açık.